Susuyor kalbim, sen duy diye Bir tek ismini fısıldıyor gece. Gittiğin yerler soğuksa eğer Ben hala seni koynumda beslerim. Gün biterken içim titriyor, sensizlik her sokağa siniyor. Bir eski şarkı çalıyor uzaktan, sanki gözlerin düşüyor notalara. Ne ben susabiliyorum ne şehir, sensiz her şey eksik, yarım, silik. Kalbim bile kendinden utanır oldu. Sana atmıyorsa neden atıyor ki? Susuyor kalbim, sen duy diye Bir tek ismini fısıldıyor gece. Gittiğin yerler soğuksa eğer Ben hala seni koynumda beslerim. Biraz gururdan, biraz da korkudan Sana gel diyemedim hiçbir zaman. Ama aşk, bak, yerinde durmaz, Gecelerle beraber taşar odamda. Bir fotoğrafın var, rengi sararmış, Gülüşün hala kalbimi yararmış. Ben büyüyemedim sen gidince, Kırık bir çocuk kaldı içimde. Yazmadığın mektupları ezberledim, Geceleri yokluğuna sarıldım, sezdin mi? Biraz Sezen, biraz hüzün, biraz ben. Bütün şarkılar sana döner nedense. Gün biterken içim titriyor, sensizlik her sokağa siniyor. Bir eski şarkı çalıyor uzaktan, sanki gözlerin düşüyor notalara. Ne ben susabiliyorum ne şehir, sensiz her şey eksik, yarım, silik. Kalbim bile kendinden utanır oldu. Sana atmıyorsa neden atıyor ki? Biraz gururdan, biraz da korkudan Sana gel diyemedim hiçbir zaman. Ama aşk, bak, yerinde durmaz, Gecelerle beraber taşar odamdan. Bir fotoğrafın var, rengi sararmış, Gülüşün hala kalbimi yararmış. Ben büyüyemedim sen gidince, Kalbim sen duy diye Bir tek ismini fısıldıyor gece. Bir gün döner misin bilmem ama Ben hep oradayım, en son bıraktığın yerde.